Kaç kere sana bu gavur işlerine girme demedim mi ben? Konuşurken suratıma bak.
Ne o? Erdem Hoca ile iyi anlaştınız galiba. Gerçi anlaşırsınız tabii, o gerici, sen gerici.
Lan! Erdem Hoca olmasa zor çıkardın o delikten.
Ne alakası var ya? Suçsuz olduğumuzu anladılar, bıraktılar işte.
Sen öyle bil sıpa. Ha, kolaydı o delikten öyle çıkmak. Savcıya çıkaracaklardı sizi. Adam kaç saattir sizin için uğraşıyor karakol kapılarında.
Uğraşmasaydı. Onu uğraş diyen mi oldu?
Nankör. Çok konuşma da düşünme. Yürü.